Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars'ta kulübümüzü göstereceğiz.
Kulübümüz budur. Ee, ka- katılmak isteyenler katılabilir.
Tozak Nadok.
Burada kendisi.
Abilere selam. Çalışmaya devam.
Çatışmaya devam.
Çatışmaya devam.
Ee,
Adımız Tozak Nadok.
büyük harflerle e, yazabilirsiniz. Ee, çok kişinin gelmesini bekliyoruz. Ee, büyük bir aile olalım. Beraber sizinle. Bu arada Batu yok. Ee, sonradan gelecek o da klana.
Beni bir arkadaşımız sildi de onunla arkadaş değiliz artık. Umarım o da beni dinliyordur. Hey sen arkadaşım, beni neden sildin? Seninle bir görüşmemiz var. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Bu arada karakterlerimi ka- karakterleri göstereyim size.
Sizi seviyorum. Görüşürüz. Görüşürüz.
Burada e, benim kuzenim var. E, tam yirmi iki bin üç yüz altmış altı kupa ö, e, e, ismi hesap Ömür. E, Griff var önde. Brawl Pass almış kendisi benden habersiz. Keşke bana da bir tane alsaydı. Çok mutlu olurdum.
Evet.
Hadi sizinle görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Diğer videoda e, karakterlerimi gösteririm.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.